Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 1 Nisan tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak da kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce milli takımımız yazınki Euro 2024 turnuvasında ne yapacak? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Fenerbahçe'den Napoli'ye, oradan da Bayern Münih'e giden Kim Min-jae'nin yeni durağı yeniden İtalya olacak. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre Alman ekibinde gözden düşen Güney Koreli stoperi Inter kadrosuna katmak istiyor. Milano ekibinin yaz aylarında Bayern ile masaya oturacağı belirtildi. Münih'te forma şansı bulmakta zorlanan yıldız oyuncunun da Inter'e gidebilme ihtimalini yüksek görüldüğü aktarıldı. Bu sezon Bavyera ekibiyle 28 maça çıkan Kim Min-jae 1 gol ve 2 asistlik performansa da imza attı. Fabrizio Romano'nun haberine göre Real Madrid sözleşmesi 2025 yılında sona erecek Trent Alexander-Arnold'un durumunu çok yakından takip ediyor. Haberin detaylarında Liverpool'un oyuncusunu satmak istemediği söylenirken bir yandan da Trent Alexander-Arnold'un bu konuyla ilgili şu anlık bir düşüncesi olmadığı da söylendi. Bu sezon Liverpool formasıyla 29 resmi maça çıkan Trent Alexander-Arnold bu karşılaşmalarda 2 gol 10 asistlik skor katkısı da sağladı. 25 yaşındaki başarılı savunmacının 70 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trezeguet'in talipleri özellikle son dönemde iyice arttı. Bordo Mavili kulüple 30 Haziran 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan 29 yaşındaki sol kanat, Afrika Kupası dönüşü Süper Lig'de çıktığı 7 maçın 5'inde filelere havalandırırken ligdeki gol sayısını da 9'a yükseltmişti. Foto maçın haberine göre başarılı oyuncu için Al Hilal, Al İttihad ve Al Nassr'ın devrede olduğu belirtiliyor. Trabzonspor'a henüz resmi bir teklif gelmese de ilginin olduğu ve oyuncunun takip edildiği kaydedildi. 29 yaşındaki Mısırlı oyuncunun 9 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sol bek arayışlarını sürdüren Trabzonspor, Serie A devi Juventus'ta forma giyen Alex Sandro'yu transfer listesine aldı. Karadeniz gazetesinin haberine göre Bordo Mavililer Juventus'la olan sözleşmesinin sonuna gelen Brezilyalı sol beki bedelsiz olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Yıldız futbolcu imza parasıyla ikna edilmeye çalışılacak. Bu sezon 13 resmi müsabakada görev alan Sandro takımına gol katkısı sunamadı. 33 yaşındaki tecrübeli oyuncunun 2 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlı ekip sezon başında da gündeme gelen isimlerden birisi olan Orkun Kökçü için yeniden düğmeye bastı. Siyah beyazlı ekibin milli oyuncu için 15 milyon euroyu gözden çıkardığı da aktarılıyor. Güncel piyasa değeri 30 milyon euro olan Orkun Kökçü bu sezon Portekiz ekibiyle 34 maça çıkarken 3 gol 9 asiste imza attı. 2028 yılına kadar Benfica ile sözleşmesi devam eden milli oyuncunun da takımdan ayrılmaya sıcak baktığı ancak kariyerinde şu anda Türkiye'ye gelmek istemediği aktarıldı. Takvimde yer alan habere göre Beşiktaşlı kurmayların gündeminde Danimarkalı kanat oyuncusu Robert Skov var. Sağ ve sol kanatta oynayabilen Skov'un Hoffenheim'le olan sözleşmesi Haziran ayında sona eriyor. Bonservis ödemek zorunda olmayan Beşiktaş'ın oyuncunun menajeriyle iletişime geçtiği de ifade edildi. 27 yaşında ve 1.85 boyunda olan Robert Skov'un güncel piyasa değeri 6,5 milyon euro. Bu sezon Bundesliga'da 22 maçta forma giyen Robert Skov bu maçlarda 3 gol 3 asiste imza attı. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin Fulham'la olan sözleşmesi Haziran ayında sona erecek olan Nijerya asıllı İngiliz stoper Tosin Adarabioyo'yu kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Ancak Fenerbahçe Tosin Adarabioyo transferinde yalnız değil. Arsenal ve Liverpool'un da futbolcuyla ilgilendiği bildirildi. Fenerbahçe güçlü rakipler olmasına rağmen Adarabioyo'nun transferinde ısrarcı olduğu ve oyuncunun menajeriyle sportif direktör Mario Branco'nun birkaç defa görüştüğü ifade edildi. Başarılı oyuncunun 15 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Akşamın İngiliz basınından derlediği habere göre Aston Villa İsmail Yüksek'i yaz transfer döneminde kadrosuna katmak istiyor. Premier Lig ekibinin Fenerbahçe ve İsmail Yüksek'le anlaşmaya çok yakın olduğu belirtildi. İsmail Yüksek'le ara dönemde Lig 1 ekibi Lyon'da yoğun bir şekilde ilgilenmişti. Sarı lacivertli ekibin İsmail için 15 milyon euro para istediği ve İngiliz ekibinin de bu parayı vermeye sıcak baktığı aktarıldı. Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan İsmail Yüksek'in 10 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe Romelu Lukaku'yu transfer etmek istiyor. Sarı lacivertli ekibin hedefi oyuncuyu satın alma opsiyonuyla bir sezonluğuna kiralık olarak kadroya katmak. Bu sezon Roma formasıyla tüm kulvarlarda 37 maça çıkan Romelu Lukaku 18 gol atarken 4 de asist yaptı. 30 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Belçikalı golcünün transferi için vatandaşı Batshuayi'nin de devreye girdiği ve Lukaku'yu Fenerbahçe'ye çağırdığı belirtildi. 30 yaşındaki başarılı oyuncunun tercihini sezon sonunda yapacağı ancak bu ilgiye olumlu baktığı da aktarıldı.
Fenerbahçe'nin savunmasının en önemli isimlerinden birisi olan Ganalı stoper Djiku için önemli gelişmeler yaşanıyor. Gösterdiği performansla istikrarlı yapısıyla Avrupa kulüplerinin de dikkatini çeken Djiku'ya 4 kulübün birden talip olduğu iddia edildi. Djiku ile Lyon, Real Betis, Napoli ve Lazio'nun ilgilendiği bildirildi. Fenerbahçe ile 2026 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Djiku'nun piyasa değeri 10 milyon euro civarında gösteriliyor. Kanarya'nın sadece teklif edilen rakamların cazip bir hale gelmesi durumunda oyuncunun satışına onay verebileceği belirtildi. Son olarak Galatasaray, orta saha için çalışmalarını sürdüren yönetim Barcelona'nın dünyaca ünlü yıldızı İlkay Gündoğan'la söz kesti. Akşamın Alman basınından derlediği habere göre Barcelona'dan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan İlkay, Galatasaray'la prensip anlaşmasına vardı. İlkay Gündoğan Barcelona formasıyla tüm kulvarlarda 42 maça çıktı. 34 yaşındaki yıldız orta saha bu karşılaşmalarda 5 gol ve 10 asist üreterek skora etki etmeyi de başardı. Başarılı oyuncunun transferinin Haziran ayı içinde açıklanması da bekleniyor. Galatasaray'ın İspanya La Liga takımlarından Mallorca forması giyen Kyle Larin için harekete geçtiği öne sürüldü. Sarı Kırmızılı ekibin eski Beşiktaşlı yıldızın transferi için yoğun uğraş verdiği iddia edildi. Teknik patron Okan Buruk'un Larin'in transferini çok istediği ve yeni sezonda Kanadalı oyuncu tipinde bir forvet istediği kaydedildi. Sarı Kırmızılı ekibin İspanyol temsilcisine 3-4 milyon euro civarında bir bonservis ücreti önermeyi düşündüğü de öne sürüldü. Larin bu sezon 33 resmi maça çıkarken 6 gol 3 asiste imza attı. Almanya'da ava çıkan Galatasaray, Bundesliga'da oynayan Eren Dinkçi'ye kanca atmıştı. Bonservisi Werder Bremen'de olan 22 yaşındaki sağ kanat Leipzig, Dortmund, Leverkusen'in de radarına girdi. Sarı Kırmızılı ekip kontratında 5 milyon euro serbest kalma bedeli bulunan Eren Dinkçi için transfer savaşına girmeye hazır. Genç oyuncu bu sezon 26 maçta 9 gol ve 4 asist ile dikkatleri üzerine çekti. 6 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Eren'in 2025 yılına kadar da Werder Bremen'le sözleşmesi devam ediyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.